Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takip edenlerimiz, biz her sene ev mevlidimiz olarak evimizin, hanemizin, civarımızın emanı için Mevlid-i Şerif nerede okunursa o beldeye, o kariyeye, o haneye eman olur, güvence olur, muhafaza olur diye ev mevlidimizi Rabiülevvel ayının 8. gecesinde yapıyoruz. Çünkü 12 rivayeti meşhurdur. 8. gece rivayeti sahihtir. İmam Nevevi'nin beyanı veçile. Bu itibarla iki gecede de her gece Mevlid-i Şerif'i kutlasak azdır. Bu gece inşallah Mevlid-i Şerif münasebetiyle birçok ulema, sulaha kardeşlerimizle toplanacağız. Birazdan Mevlid-i Şerif okunacaktır. Mukaddes emanetleri de bu vesileyle ziyarete arz ediyoruz. Genel manada tabii insanlara arz edemiyoruz her zaman. Bu fırsatı bulamıyoruz. Sağdan başlayarak kısaca tarif edersek, bu mübarek Cübbe-i Şerife Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin cübbesinden bir kıtadır, bir parçadır. Hindistan'da Yeni Delhi'de mukaddes emanetleri hizmetiyle müşerref olan Seyyid Ehvaz kardeşimiz ve ailesi tarafından bize ihda edilmiştir. Timur Lenk'in Medine-i Münevvere'den alıp bu ailenin ecdadıyla birlikte Hindistan'a getirdiği kutsal emanetlerin arasından bir parça olarak bize tarafımıza ihda edilmiştir. Sırayla gidecek olsak, bu mübarek sakalı şerif parçası Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimizin sakalı şerifinden bir kıtadır. Seyyid Haşim Efendi, Dubai'de şu anda sakin olan Yemen ehlinden Seyyid Haşim Efendi tarafından ihda edilmiştir. Bu sakal şerif kıtası parçası Abdülkadir Geylani Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu sakalı şerifinden bir parçadır. Buradaki sakal şerif zaten Habertürk'te de Murat Bardakçı bayağı inceleme yaptıktan sonra içinde 23 tane tıraş eseri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tıraş olurken bir tutamdan fazlayı kestiğinden hasıl olan 22-23 tane parça bulunan onu sonra arkadaşlar çıkarıp size zoomlatıp inceletebilirler. O zaten mucizesi sabittir. Sadrazamlara Medine'de ancak yapılıyordu bu şekil. Sadrazam Muhammed Sadık Paşa için yapılmıştır. Mührü de, onun mührü de bizde bulunmaktadır. Cahit Efendi isminde bir, Allah rahmet eylesin, kabri nur olsun. Sami Efendi Hazretlerimizin ihvanından bir zat.
Onun torunlarından Erenköy'de bir köşkte birçok antika şeyler toptan alırken onlar bunun kıymetini bilmediklerinden Sakal Şerif'te onlarla birlikte kendisine intikal etmiş. 25-30 sene kadar evvel de sen ziyaret ettirirsin insanlara, benim çoluğum çocuğum da yok diyerek bize ihda eylemiştir. Allah kabrini nur eylesin. Amin. Bu Hazreci ailesinden zaten Ebu Dhabi'de yıllar evvel videoları da var biliyorsunuz. Ahmet Hazreci El Ensari Hazretleri'nin bize işte yine zuhuratla ihda ettiği saç-ı şeriften, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saç-ı şerifinden uzayan parçalarından, hay olduğu için, diri olduğu için devamlı uzuyor saç-ı şerifleri. Oradan bir kıtayı mübareke şerifedir. Burada yine Seyyid Ali Sebsebi Hazretleri'nin şecereyle, isnatla, senetle seyitlerden, kendisi seyittir, bize ihda etmiş olduğu, bunun da videosu YouTube'da paylaşılmış idi diye hatırlıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saç şerifinden icazeti senedi olan, senedi isnadı olan bir sakal şeriftir. Burada yine onu size zoomlarlar. Yine bu saç örgülerinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek başında saç şeriflerinin dibi, iki tane dibindeki ilk kök parça olarak tarafımıza yine Seyitler Yemen Sadat'ından bize hediye edilmiştir. Bu mübarek sitare-i şerife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifinin örtüsüdür. Osmanlı döneminde bu renkte idi. Kabri şerif örtüleri bu renkte, bu şekilde sabit olduğu da Topkapı Sarayı'ndaki örtülerle ilgili albümde aynı bu renkte zaten görülmektedir. Allah-u Tebareke ve Teala Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bu asar-ı mukaddesesi hürmetine bunlarla teberrük, tevessül bereketiyle cümlemize hayır muratlarımızı ihsan eylesin, şerlerden emin eylesin, umduklarımıza nail eylesin. Bu mübarek mevlid ayında cümlemizi mes'ud ve bahtiyar eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün himmetlerini, teveccühatını cümlemize nasip eylesin. Muhabbetleriyle kalplerimizi doldursun, feyazan eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme.